Herkese merhaba. Bu videoda sizlere kaş ve kirpik işlemeyi ve yüz şekillendirmeyi göstereceğim. Bunun için önce ben Peria ipin iki katını ayırdım. Normalde 6 kat, iki katını ayırdım ve bu iki katı kullanacağım. Kahve, koyu kahve veya siyah kullanabilirsiniz bunun için. Yani direkt böyle ipin kalın halini kullanırsanız bu kaba bir görüntüye neden olacak. Bu yüzden ben tercih etmiyorum. Bunun için en iyisi aslında Nako Pırlanta'nın siyahının katına ayrılmış hali. O da 3 kat. 3 katın tek katını kullanmak en güzeli bence. En ideali. Gelin şimdi nasıl yaptığıma bakalım. Şimdi öncelikle herhangi bir yerden gireceğiz. Buralardan falan bir yerden de olur. Sonunda oradan çıkacağız eğer öyle yaparsak ama ben alttan gireceğim. Şöyle gözün tam ortasında gözü taktığım sırada şu 3 ilmek yanından çıktım. Şöyle burada bu kadar bir ip bıraktım. Hemen gözün dibinden batıyorum. Sonra aynı sıranın üst kısmından 3 sıra yukarıdan çıktım. Yani şöyle aynı hizadan çıktım. Geri ilk şu gözü taktığımız sıraya eski yerime geri gidiyorum. Buradan da diğer karşıda yine aynı karşı gözün 3. sırasından çıkacağım ben şimdi. Kirpiği yapmak istediğim yerden. Bunu daha uzun şeyle yaparsanız, iğneyle yaparsanız daha kolay olur. Ben bunu yaparken çok fazla delikli görüntü olmasın diye kalın iğne kullanmıyorum. Kalın iğnelerim de var. Ama bir tık daha incesini tercih ediyorum. Dediğim gibi çirkin bir görüntü olsun istemiyorum. Ama buradaki püf noktalardan birisi şuradan çıkalım. Buradan birazcık gözün altında olduğu için iğnemiz çıkmak birazcık zor olabiliyor. Şurada 3. sıradan çıktım. Yine başlangıçtaki yerimize geri dönüyoruz. Bu sefer şuradan kaşın da 3 sıra yukarısına çıktım. Hatta buraya 2 yapalım, pardon. Bu tarafa doğru 5 ilmek ve 5 ilmek içe, 2 ilmek yukarıya doğru işlem yapacağım. Yine aynı şekilde karşı tarafta Üstteki kirpiğin iki üst sırasından aynı hizadan çıktım. Ve yine aynı şekilde 5 ilmek içe ve 2 ilmek, şuradan bir kontrol edelim. 2 ilmek yukarıda olacak şekilde işleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya işlemimizi yapacağız. Ve alttan çıkacağız. Burayı yaparken eğer siz farklı bir noktadan girmişseniz o zaman aynen ilk baştaki girdiğimiz noktadan geri çıkmamız gerekiyor. Şurayı da bir düzeltelim. Böyle bir işlemimiz oldu. Şöyle. Biraz yamuk gözüküyor olabilir ama yamuk değil. Bağlayacağız bunu. Ben bağlayayım. Şimdi ben bunu alttan düğüm attım buraya. 2-3 kez düğümledim. Ben bunları kesseniz de olur. Şöyle içine doldursanız da olur. Bir şey olmaz. Bunu şimdi özellikle sorulan sorulardan birisi kafayı ne kadar doldurmam gerek diye soruluyor. Özellikle ilk yapanlar için ne kadar doldurmalıyım diye soranlar oluyor. Ben şöyle yaptığım zaman rahat şekil alacak kadar, yani direkt içine göçecek kadar değil de rahat şekil, hafif bana direnç verecek kadar, hafif rahat şekilde verebileceğim kadar şöyle bastırarak ayarlıyorum. Şöyle söyleyeyim. Şimdi gözlerin çektirmesini yapacağız. Bunu büyük yorgan iğnesiyle yaparsanız daha iyi olur. Yoksa eğer küçük iğneler de yapabilirsiniz. Şunlar mesela şu şeyler direkt örgü için ucu küt olan iğneler daha güzel oluyor aslında. Direkt çıkarken rahat oluyor. Ucu sivri olanı çok tercih etmiyorum ama bunları da girip çıkarken tutmak zaten bu boyu kadar ya. Girip çıkarken sokup çekmek biraz zor olduğu için ben uzun bir yorgan iğnesi tercih ettim. Şurada kafanın arkasında herhangi bir noktadan giriyorum. Şöyle göstereyim tekrar. Herhangi bir noktadan giriyorum. Burada gözün hemen şurada kenarından çıktım dışına. Mesela bu ucu küt iğneler olsa buradan çıkması daha kolay oluyor. Çünkü direkt delikten çıkıyor. Şurada çok fazla ip bırakmıyorum. Çünkü o ip işimize yaramayacak. Bunu yaptıktan sonra gözün üst iç köşesinden geri giriyorum. Buralardan gözünüzü eğer mühürlerken iyice yapıştırdıysanız, yani iyice kapattıysanız birazcık girip çıkmak zor olabiliyor. Arkada herhangi bir delikten, ilk delikten değil de herhangi başka bir delikten çıktım. İlk girdiğim delikten değil. Şöyle bir görüntü. Bunu bir çektiriyorum. Şimdi aynı o çıktığım delik vardı ya, oradan geri gireceğim. Aynı ilk değil. İkinci çıktığım yerden geri giriyorum. Bu sefer diğer gözün iç kısmına. Yani iç kısmına derken de diğeriyle de simetrik yapmaya özen gösteriyorum. İğnem çıktı.
Taktım onu. Şimdi diğeri gibi bu sefer şu kirpiğin bir sıra üstünden dış köşeden geri giriyorum. Bu sefer yapmam gereken şu ilk girdiğim yer vardı ya, oradan geri çıkıyorum. Burayla işim bitti artık. Şimdi burada ne kadar çektireceğime karar vereceğim. Şimdi burada ne kadar çektireceğimize karar vereceğiz ve bunu çekerken birazcık şuradan birbirinden çekiyoruz. Ve elimizle de şu şekilde göz yuvalarını oluşturuyoruz. İkisi eşit olacak kadar. Sonra arkadan bağlayacağız iki kere. Burada en önemli şey çıkışlarda, özellikle şu çıkışlarda şurada ilmeklerin arasından, yani tam o boşluklardan çıkmak. O yüzden bu tarz ucu sivri olmayan bir iğneyle yaparsanız çok daha iyi olur. Yani şunlarda ilmeklerin arasından çıkmak birazcık daha olası olduğu için, yani bu ilmeğin arasından çıkarsanız bu işlemi yapamazsınız. Sökmek zorunda kalırsınız. Çünkü bu ipi biz arkada bırakacağız. Bakın şeyin, kafanın içinde bırakmamız lazım. Dışında kalırsa olmaz. Şöyle bir göz görüntüsü. Bir de diğer taraftan bağlıyorum. Bunu 2-3 kez bağlayacağım. Bakın ilmeğin içinden çıkmamanın önemli noktası bu. Yani şu düğüm içte kalacak. Ben bunu içeriye şimdi birazdan atacağım, ben bu ipleri içeriye, içeriden çektireceğim. Yoksa dediğim gibi ilmeklerin arasından çıkmış olsaydık, boşluk olmayan bir yerden bir ilmeğin içinden çıkmış olsaydık bunu yapamazdık. Şimdi ağız işlemesini yapacağız buradan. Önemli olan zaten orası. Bunun için de önce şu ilmek belirleyici iğnelerimizle ağzın yerini belirleyeceğiz. Ben şimdi 9 ve 10 arasına yapacağım ağzımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci kez garanti olsun diye saydım arkadaşlar. Şöyle ortaladım ağzı. Benim kafam 78 ilmeğe çıkan, sanırım yanlış hatırlamıyorsam 31 ilmekte biten bir kafa. Yani ona göre tarifinizde nasıl diyorsa, ağız hangi sıralar arasında diyorsa siz ona göre yapacaksınız. Şöyle bir koyalım bakalım. Bakıyorum yani şöyle bir, ben şeye çok uymuyorum. Yani 6 sıra arayla falan deniyor ya. Mesela 6 ilmek arayla, 7 ilmek arayla, ona çok bakmıyorum da tam eşit oldu mu ona bakıyorum. Yani bence şu an iyi böyle. Bakayım kaç ilmek olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek. Hatta şunu kesme ile birlikte 8-9 ilmek arası falan bir şey olmuş.
9 ilmek olmuş böyle. Şimdi buralardan yapacağım. Şimdi ben yine şu künt olan iğnemi alacağım. Ona ipimi takıyorum bir miktar. Şimdi burada önemli olan şu iğnenin olduğu yerden, ilmek belirleyicimin olduğu yerden girdim. Alttan boyundan giriyorum. Oradan çıktım. Girdim demeyeyim. Bir yanından geri giriyorum. Hemen çıktığım ilmeğin bir yanından. Şimdi sol gözün dış kenarından girdim. Şimdi burada yine sol gözün iç kenarından, yani yukarıda yaptığımın 4 köşe yapıyorum. Şuradan girmiştim. Sol üstten girmiştim. Şimdi sol alttan girdim. Sol içten çıktım, pardon, geri giriyorum. Şimdi buradan sağ ağız köşesine geldim. İlmek belirleyicimin olduğu yerden çıkacağım. Dediğim gibi gözün etrafında çalışmak birazcık zor oluyor. Yani o yüzden ben de çıkarken birazcık zorlandım. Şimdi ilmek belirleyicimin olduğu yerden çıktım. Bir yanından geri giriyorum. Bu sefer diğer gözün dış kenarından çıktım. İç kenarından geri giriyorum. Tekrar etmek gerekirse boyundan girdim. Şuradan ilmek belirleyicimin olduğu yerden çıktım. Bir yan ilmeğinden geri girdim. Gözün dış köşesinden çıktım. İç köşesinden içeriye girdim. Ağzın köşesine geldim. Oradan diğer gözün dış köşesi, iç köşesi ve girdiğim yerden boyundan geri çıktım. Şimdi ben bunu bir çekiştireceğim. Çekiştireyim. Birazcık, biraz bu taraftan, birazcık bu taraftan. Şimdi bunu yaparken şöyle birazcık çekebildiğim kadar çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir surat oldu. Şimdi bu yamuk oldu, farkındayım. Onu düzelteceğiz. Bunun için önce bir bağlayalım bunu. Bu yamuk haliyle. Düzeltmeye çalışayım birazcık daha. Böyle bağladım. 2-3 kez bağlıyorum, pardon. Evet. Şimdi bu ipimi keseceğim buradan. Evet, buradaki püf noktalardan birisi, ben bunu yaptıktan sonra bu burnun olduğu yere birazcık elyaf dolduruyorum. Burun birazcık güzel olsun diye böyle bırakırsam burun yamuk olacak. Buraya birazcık elyaf dolduruyorum. Ağzın formu da birazcık bozulacak bu aşamada, önemli değil. Zaten geri yapacağım. Şimdi o kırdığımız ip vardı ya, bunu geri takıyorum.
Az önceki yaptığımız işlemin aynısını tersten yapacağız arkadaşlar. Bu ağız köşesi aşağıda kaldı ya. Bunu tersten yapacağız. Hem daha sağlam olacak. Aynı şekilde göze geldim. Buradan boyundan girdim. Buradan çıktım. Göze geldim. Gözden iç köşesine geçtim. Buradan ağızda ilk çıktığımız yer var. İlk yaptığımız yerden şimdi şuradan ilk girdiğim yer orası. İçinden çıktım. Dışına geri girdim. Aynı şekilde göz içinde aynısını yapıyorum. Buradan da göze gideceğim. Bu üst göze. İç dış köşesinden çıktım. İç köşesinden geri girdim. Aynı çekiştirme işlemini burada da yapacağız. Şimdi önemli olan burası. Az önceki çekiştirmede yapmıştık ama burada o çekiştirmeyi tam güzel olana kadar düzgün yapmamız lazım. Yanlış bir tuttum galiba. Yani o yamukluğu burada artık kaybetmemiz lazım. Şuradan çekelim. İpi düzgün kesmeyince ipleri karıştırdım arkadaşlar. Şuradan çekiştireceğim ben bunu olabildiğince. Yani ve elimle de form vereceğim artık burada. Düzelteceğim. Birazcık daha. Evet, böyle bir surat oldu. Bu yanakları dolduracağım şimdi. Düzelttim orayı. Bağlıyorum ipimi 2 kere ya da 3 kere. Şu yanaklara birazcık dolduralım. Elimizle istediğimiz kadar, ne kadar olmasını istiyorsak. Şunu da ipi de ister kesebilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz böyle içeriye doldurabilirsiniz. Ben genelde kesmiyorum. İçeride bırakıyorum. Şöyle bir yanaklı. Yani bu yanaklar eşit olacak şekilde dolduracaksınız arkadaşlar. Ben buna bir bakayım. Evet, şurayı ben biraz daha doldurdum. Benim için eşit oldu. Şimdi şunu da arkaya bir alalım. Onu da elimizin ucundan. Şuradan sapladım. Çıktım. O iplerin çıktığı delikten geri giriyorum. Boyundan çıkacağım. Bakın orası kayboldu. Şuraya da bir şöyle şöyle yapıyorum ki o deliklik kaybolsun oradan. Böyle bir suratımız oldu. Bunun şimdi dudağı kaldı. Bu benim için erkek kafasıydı. Erkek bebek yapıyorum ben şu an.
Onun için bordo kullanacağım. Kız bebeklerde de fuşya pembe kullanıyorum. Şimdi ağzın ilk köşemizden çıkıyoruz. İlk girdiğimiz köşesinden ya da diğer taraftan. Bir de diğer taraftan dış köşelerden çıkıyorum arkadaşlar. O dışarıya doğru batmıştım ya, oradan çıkıyorum. Siz isterseniz daha küçük olsun derseniz ilk battığımız iç köşelerden de ağzın iç köşesindeki yerlerden de çıkabilirsiniz. Nasıl isterseniz. O size kalmış artık. Bunu yaptım. Bir kere daha diğer taraftan giriyorum. Bunu da hafiften çektiriyorum. Bunu da 2-3 kere bağlıyorum. Buradan da bunu da içeriye atıyorum. Şimdi burun kaldı. Burun için bir tık daha uzun bir ip keseceğim. Burunu örme yapıyorsanız örüp dikebilirsiniz ama ben böyle iple yapıyorum. Bunun için belirleyeceğim yine burnu. İğneyle de belirleyebilirsiniz. Ben iğneyle belirlemeyeceğim. Şimdi şuradan yine boyundan girdim. Gözün olduğu sıradan, yani gözün bittiği sıradan, gözün olduğu demeyeyim de gözün bittiği sıradan şuradan bir çıktım. El yapım çıktı, onu bir düzelteceğim. Şuradan gözün bir alt sırasından yapmaya karar verdim. Yukarıdan yapınca çok küçük olacaktı. Bir alt sırasından, gözün bittiği sıranın bir alt sırasından. Bu çok benim için önemli değil arkadaşlar. Bir alt sırası bir, yani şurayla şurası benim için, ya şurası olmuş, şurası olmuş benim için çok önemli değil. Buradan 4 ilmek belirledim. Burası sizin için 4 ilmek şart değil. Baktığınız 4 ilmek de güzel oluyor, 4 yapın. 5 ilmek de güzel oluyor, 5 yapın. 3 ilmek de güzel oluyor, 3 yapın. Ben şimdi 4 yaptım. Simetrik olsun diye. Ama mesela ben bunu 5'te simetrik yapsaydım ağza ve gözlere göre 5'te yapardım yani. 5 ilmekle yapardım burnu. Şöyle bakalım, evet. Bunu doğru. Bunu böyle birkaç kez dolayacağım ben buraya. Dolayıp geliyorum. Evet, ben toplamda 11 kez doldurdum burayı. Bunu yaparken dediğim gibi yine bu künt uçluyu kullanmanız lazım. Şuradan elyaf çıkabilir. Buradan girdim. Diğer taraftan çıktım ya. Bu çıktığım yerden elyaf çıkabilir. Normal bu.
Yani çıkarsa onları geri itmemiz lazım. Çıkarmamak için de özen göstermemiz lazım tabii ki de. Şuradan, şu köşeden. Şey de yapabilirsiniz. Yani 11 tane yaptım ya. 10, 11, 12 çok fark etmez. Yani siz nerede durmak isterseniz orada duracaksınız. Bu birazcık size kalmış. İlla ki belli bir sayıyla yapmak zorunda değilsiniz. Yarısını buradan girdiniz, şuradan girdiniz, şuradan çıktınız ya. Diğer yarısını da bu taraftan girip bu taraftan çıkarsanız burnunuzun formu yine çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yandan şöyle bir görüntümüz olacak. Yani böyle de bir surat. Umarım beğenirsiniz.